Mutfağımdan herkese merhabalar. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizler için çok hafif, son derece kolay, iki renkli sütlü tatlı tarifi paylaşmak istedim. Tatlımın yapımına hadi hemen geçelim. bir litre sütümü tencereme boşaltıyorum. bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. üç yemek kaşığı da buğday nişastası ekliyorum. Bir pakette iki yüz milimlik krema ekledim. Ve güzelce karıştırıyorum. Unumun topaklaşması gidinceye kadar karıştıracağım. Bu arada da şekerim erimiş olacak. Bütün malzemelerimizi tenceremizi ocağa almadan iyice karıştırıyoruz. Ee, unumuzun ve nişastamızın topaklaşması iyice dağıldıktan sonra tenceremi ocağa aldım. Ocağın altını açtım ve muhallebimi karıştıra karıştıra ara vermeden pişiriyorum. Sizler muhallebinizin içerisine vanilya da ekleyebilirsiniz. Ben vanilya çok sevmediğim için kullanmadım. Bu tabi isteğe kalmış bir şey. Bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok lezzetli oluyor. Çok da pratik bir tatlı. Akşam yemeklerinden sonra canınız tatlı istediğinde elinizin altında olan malzemelerden kolayca yapabileceğiniz bir tatlı bu. Rahatlıkla bu tarifi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hazırlaması da bir iki dakikanızı alabilecek bir tatlı. Muhallebim kaynadı. Şimdi kaynadıktan sonra e, yarım dakika, bir dakika daha bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Evet, altını kapatıyorum. Kıvamı bu şekilde yeterli. Sıcak sıcak bardaklarıma boşaltıyorum. Bardaklarımı yarısına kadar dolduruyorum. Diğer kalan yarısını da çikolatalı yapacağım. Böylece hem daha lezzetli hem de görüntü açısından daha şık olacak.
Şimdi tatlımın kalan yarısına da bir paket seksen gramlık e, bitter çikolatayı koyuyorum. Muhallebim sıcakken eriyinceye kadar bu şekilde karıştırıyorum. İki renk birbirine karışmasın diye bardaklarımı dolaba koydum. on on beş dakika. Çikolatalı muhallebimi de soğuttum. Şimdi üzerine bu şekilde paylaştırıyorum. Evet arkadaşlar, sütlü tatlılarım e, ılıdı. Şimdi üzerine ben cevizle süslemek istiyorum. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Hem büyüklerin hem de çocukların sevebileceği e, hafif sütlü tatlı bu. Malzeme listemi açıklama bölümüme yazdım. Göz atmayı unutmayın. Evet, şimdi size kıvamını yakından göstermek istiyorum. Bakın çok güzel olmuş. Bu tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.